Herkese merhaba, harika bir içerikle beraberiz. Böyle renkli bir havalimanına geldik. Madrid'deyiz. 5 gün boyunca Madrid'de olacağız. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bunları yapın. Madrid birbirine girmiş durumda. Evet, bir eyleme denk geldik. Ne eylem olduğunu öğrenirsem anlatacağım. Burada ne olduğunu anlayanlar yorumlara yazsın. Böyle enteresan bir olay. Bu abiler çantalar satıyorlar. Ama yere sardıkları bezin de üstünde dört köşesinde ip var. Bir baskında hop bir anda alıyorlar. Paketleniyor her şey. Sonra koş. Burası Plaza Mayor meydanı. Ya zaten Plaza galiba meydan demek. Mayor meydanı. Kaldığımız yer buraya bir dakika falan mesafede. Çok yakın. Doğru yürüyorum eve ben de kaldığımız yere. Bir önceki videoda Münih'teyken bir Bayern Münih maçı uçağımıza denk, yani saat olarak mümkün olsa da giderdik demiştim. O da Real Madrid maçınaymış. Açıkçası uzun zamandır da pek futbol izlemiyorum ama gelmişken de farklı bir tecrübe olsun. Hem de sizler için de bir izlenecek bir şey olsun düşüncesiyle maça gitmeye karar verdim. Eve girdik. Bir koridor karşıladı. Koridor devam, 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 devam. Döndük. Oda. Odanın banyosu. Karşı taraf. Banyo. Temiz, güzel. Salon. Dışarının manzarası. Oda. Sonra geldik. Kahvaltı ıvır kıvır. Mutfak. Dışarının manzarası. Şaka şaka. Mutfak. Girdik. Güzel bir mutfak. Manzara dermiş, evet. Hop. Nereye geldik?
Girdiğimiz yere. Harika bir daire. Tam anlamıyla daire. Nasıl? Hazır oturmuşken hemen bilgi de vereyim. Airbnb'den kiraladım evi. Gayet güzel, merkezi bir yerde. Vallahi çok da oldukça rahat oluyor. Genelde hep Airbnb'den kiralıyorum. Link de bırakırım. Eğer ilgisi olan varsa, gelmeyi düşünen olursa diye aşağıda link bırakırım. Ev sahibi harika bir adamdı yani. Çok ilgili. Evde tertemiz ve çok güzel bir ev. Aklınızda olsun. Şimdi bir iki tane faydalı bilgi. Havalimanından şehre direkt taksiyle gelmek avantajlı. Öyle bir araba uygulamasını kullanmaya falan çok gerek yok. Uber ya da benzeri gibi. Bunun da sebebi istemişler taksi ücretlerini. Havalimanından direkt şehrin merkezine taksiyle sabit 30 euroya geliyorsunuz. Zaten Uber'le de olsa bu rakam aşağı yukarı aynı rakama geliyor. Onun için valizinize falan varsa rahatlıkla binin direkt taksi havalimanına. Kasmanın da esprisi yok. Hazır oturuyorken gelmeden baktığım bir iki bilgiyi vereyim. Stat şimdi yenileniyor. Daha da bitmiş halde değil açıkçası. Ama şöyle bir sistem yapılmış. Zemin tamamen kalkıyor. Altından sonra yeni bir, hepsi bir kenara toplanıyor. Bütün hepsi aşağı iniyor. Sonra aşağıdan da başka bir çim çıkıyor. Tekrar yukarı gelip o serilebiliyor. Yani bir suni çim var, bir normal çim var. Çimler de aşağıda beklerken orada tekrar sulandırılıyor. Gün ışığı taklit edilerek yeşillenmesi sağlanıyor. Aynı zamanda stadın üstü de yapılmış. Kapanıp açılabilir hale geliyor. Bütün sahanın komple çıkıp aşağı doğru inip tekrar yeni bir saha çıkıp üstüne tekrar gelmesi iddialı bir hareket. Burayı aynı zamanda çok amaçla kullanmak istiyorlar. Yani bir NBA maçı mesela işte NBA takımlarını buraya çağırıp bir NBA maçı ya da işte NFL maçı, konserler için birçok aktivite için kullanmayı düşünüyorlar. En azından izlediğim videoda ben öyle anladım. Heyecan verici bir sistem yapmışlar yani açıkçası. Daha tam bitmemekle beraber büyük bir kısmı da bitmiş. İnce işçiliği kalmış diyelim. Maçta devamında görüşürüz.
İlk yarı bitti 3-0. Güzel bir maç oluyor. Benzema 2 gol attı. Dakika 85 çıkıyorum. 4-0. Umarım daha fazla gol olmaz. Güzel bir maç oldu. Sizler de izlediniz diye düşünüyorum. Yarın görüşürüz. Etrafı geziyoruz. Yürüye yürüye, dolaşa dolaşa, kaybola kaybola. Gezdiğim yerlerden de bir şeyler sizlere gösteriyorum. Güzel binalar, caddeler, sokaklar, şık mağazalar. Bak burası enteresanmış. Şuraya da göstereyim. Uzun zamandır içtiğim belki de en dengeli viski sour. Yani hem yumurta kokusu yok hem de her şey çok dengeli, çok güzel. Onun için buranın ismini de çektim. Eğer Madrid'e gelecek olan olursa mutlaka tavsiye ederim burası. İçerisi çok şık bu arada. Güzel bir yer.
Şimdi Prado Müzesi'ne gidiyoruz. İçeride de fotoğraf çekmek, video çekmek mümkünse çekeceğim, size göstereceğim. Ardından da parka gideceğiz. Parkın adını şimdi unuttum ama gittiğimizde söylerim. Oraya gezeceğiz. İçeriği maalesef çok gösteremedim. Çünkü yasakmış. Kibar bir şekilde çekmemem rica edildi. Biz de tabii ki kurallara uyduk. Biraz çektim ama onları artık gösterebildiğimi göstereceğim. Oldukça büyük müze. Tüm gününüzü alır gezmesi. Bu arada bu gördüğüm en garip etkinliklerden biri. Şöyle bir şu kadar alan içerisinde insanlar <laughs> sandala binip kürek çekiyorlar sağa sola. Bir de bayağı yoğun kalabalık da yani. Arkadaşlar kaldırımın yüksekliği bu. Ama ona rağmen otobüsler böyle yan yatıyor. Şöyle. Onun da sebebi kaldırımda insanlar rahat binebilsin ve muhtemelen de tekerlekli sandalye için diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, boğa güreşlerinin yapıldığı arena burası. Aynı zamanda konser de burada. Şimdi gireceğiz.
Bu sıra tiyatro denilen bir kulübe sırası. Buranın imza kulüplerinden bir tanesi. Dışarının manzarası.